Tüp bebek tedavisinde başarı oranı özellikle kadının yaşı, yumurtalık rezervi ve uterus sağlığı gibi faktörlerle doğrudan ilişkilidir. Bu noktada doğru değerlendirmek tedavinin seyrini direkt etkileyen önemli bir unsurdur.
Bunlara ek olarak erkeğin sperm kalitesi, çiftin yaşam tarzı, özellikle sigara kullanımı ya da sağlıksız beslenme ve stres düzeyi de tüp bebek tedavisinde başarı şansını etkilemektedir. Biz Acıbadem tüp bebek ünitelerimizde bu faktörleri ayrıntılı bir şekilde değerlendiriyor ve kişiye özel yaklaşımlar geliştiriyoruz.
Teknolojinin sunduğu imkanlardan en üst düzeyde yararlanıyoruz. Embriyo seçimi ve laboratuvar süreçlerimiz uluslararası standartlarla yürütülüyor. Deneyimli ekibimiz başarı şansını artıran en önemli unsurlardan bir tanesidir.
Bu yaklaşımla hem çiftlerimize umut verirken hem de güven duygusunda tedavi süreçlerimizi tamamlayıp başarı şansımızı da arttırıyoruz.
Unutmamak gerekir ki tüp bebek tedavisi bir yolculuktur. Sabır, bilgi ve doğru yönlendirme bu sürecin temel taşlarıdır. Acıbadem olarak biz çiftlerin yanında güvenilir bir yol arkadaşı olmayı önemsiyoruz.